Ne oluyor be kızım? Yani ne tartıştınız mı Cezayir'le? Sizin sesinize uyanıp indim vallahi aşağıya.
Cezayir çok gergin geldi zaten. Çıktı odaya bir saat bir şeyler aradı.
Ne aradı?
Burada unuttuğu bazı evraklar varmış. Onları aradı.
Niye tartıştınız o zaman?
Yoksa Dumrul'la ilgili bir şey mi ha? Yani katilini falan mı buldular?
Her zamanki meseleler anne. Dumrul'la bilgisi yok.
Eskiden olsa 24 saat içinde meseleyi çözerdi Cezayir.
Er ya da geç çözülecek bu mesele anne.
Nasıl geçti bugünkü görüşme?
İyi geçti. İşe alındım. Cenazemizi kaldırdıktan ve Mercan'ın okulunu da ayarladıktan sonra bir an önce başlamak istiyorum.
Bak, çok hızlı toparlanacaksın. Cezayir'miş, Leyla'ymış düşünmeyeceksin. Evine, işine odaklanacaksın. İşte o zaman kıymetli olacaksın herkesin gözünde.
Bir saat sonra sanat galerisine gelebilir misin? Konu önemli.
Leyla ablacığım, Leyla ablacığım. Leyla ablacığım bir dakika durur musun? Yalvarıyorum sana. Lütfen bunu benden isteme, bunu yapmamı isteme. Allah aşkına yalvarıyorum sana, isteme benden.
O bileklik sana ait değildi. Şimdi gidip sahibine vereceksin.
Ben geri vermeyeyim demiyorum ki. Firuze'yi eve ziyarete giderim. Ondan sonra böyle koltuğun kenarına bir yere bırakırım. Onlar zaten bulurlar.
Kimse de senden şüphelenmez.
Leyla ablacığım benim aldığımı bilmek zorunda değiller. Sana yalvarıyorum. Tamam beni düşünmüyorsun ama abini düşün. Onun şerefini düşün, haysiyetini düşün.
Sen düşündün mü Meltem? Abimi düşündün mü? Haysiyetimizi düşündün mü? Sen sadece kendini düşünürsün. Nasıl görüneyim? Ne giyeyim? Nerede yemek yiyeyim? Değil mi? Ama bütün bunları nasıl elde ettiğinin bir önemi yok.
Leyla ablacığım benim geçmişimi, nasıl bir yerden geldiğimi sen çok iyi biliyorsun. Benim çocukluğum, gençliğim yokluk içinde geçti.
Yani bütün bunlar hırsızlık yapman için sebep değil. Şimdi gidip Firuze'den özür dileyeceksin. Belki bu sayede nefsine hakim olmayı öğrenirsin.
Hoş geldiniz Leyla Hanım.
Hoş bulduk.
Ne zamandır göremiyorduk sizi.
İnşallah bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Bunu üst kata alalım. Aa, güzel. Işıklandırma yetersizdi. Değiştirmişsiniz.
Evet efendim. Son ziyaretinizde söylediğiniz gibi yeniledik.
Teşekkürler.
Firuze gelecek mi yani? Geleceğini söyledi mi?
Gelmezse biz ona gideriz.
Sana söz veriyorum. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum. Lütfen ona bir şey söyleme. Lütfen.
Merhaba.
Hoş geldin Firuze. Zahmet ettin. Buraya kadar hasta hasta geldin.
Hoş buldum. Önemli değil, teşekkür ederim. Benimle konuşmak istediğin önemli konu nedir merak ettim.
İstersen şöyle buyur, rahat rahat konuşalım. Ne içersin?
Bir şey istemem, teşekkür ederim. Seni dinliyorum Leyla.
Meltem'in sana anlatacakları var. Değil mi Meltem?
Benim size bir yanlışım oldu. Özür dilerim. Bunu sizin evden aldım. Bizim Bekir'le biraz maddi sıkıntılarımız var. Sürekli kavga ediyoruz. Biliyorum bunu yapmam doğru değil ama ben çok özür diliyorum.
Siz çok farklı bir ailesiniz.
Ben daha önce böyle bir şey yapmadım. Ben böyle biri değilim. Ben böyle biri değilim. Yemin ediyorum böyle biri değilim. Ben gerçekten çok özür dilerim. Senden nefret ediyorum Leyla. Senden nefret ediyorum. Bunun acısını çıkartacağım senden. Yemin ediyorum çıkartacağım. Yemin ediyorum çıkartacağım. Bunun hesabını senden soracağım.
Gerçekten bu kadarına gerek var mıydı?
Anlamadım.
Perişan oldu kız. Tamam. Yapmış bir hata. Ama bu kadar üzerine gitmen gerekir miydi? Bu bilekliği bana farklı bir yolla ulaştırabilirdiniz. Kimin nasıl aldığını bilmeme gerek var mıydı?
Bunu senin için yapmadım zaten. Meltem için yaptım. Eğer bedelini öderse bir daha böyle bir yanlış yapmaz.
Çok merak ediyorum. Meltem'in haline hiç mi acımadın?
E tabii sana göre insanlar acıdığı için hayati kararlar alabiliyorlar. Mesela Cezayir. Bana acıdığı için geri döndü değil mi? Ama dediğin gibi biz farklı bir aileyiz. Acıyarak hareket etmeyiz. Kendimize acınmasını asla kabul etmeyiz. Bizim doğrularımız vardır. Bu doğruların dışına çıkan olursa, ki bu en sevdiğimiz insan da olabilir, bedelini ödemesini isteriz.
Boşanmaktan neden vazgeçtin? O da senin doğruların dışına çıkmıyor mu?
Cezayir ailesinden ayrı kalarak büyük bir bedel ödedi zaten. Şimdi de yanlışından döndü. Bize geldi.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.